Burası da neresi? Burası farklı bir yer mi? Bilmiyorum. Ama benim hafızam henüz silinmedi. Merhaba. <gasps> Bir dakika. Sen bensin. Ee, sen bensin. Ee, sen kimsin? Ben McQueen'im. Emin misin? Göster bir. <gasps> Onun resmi bir lastikleri var. Gerçekten benmiş. Evet. Burası farklı bir dünya değil mi? Evet, farklı bir dünya. Sanırım ses portaldan geldi. Evet. Hmm. Portal. Evet, bu bir portal. Ama benim hafızam silinmedi. Ne? Ee, bizim sormaz aksrollumuz vardı. Bir tane geldi. Ee, sonra da bizim aksrollumuz başka bir dünyaya gitti. Yani sizin dünyanız. Hmm. Aha, sizin de meydanınız var. Evet, bunu söyleyebilirim. Oo, aynı bana benziyorsun ha? Evet, aynıyız ya. Neyse, sizi dünyamızda gezdirebilirim. Evet, tamam tamam, hadi gidelim. Balığa çıkmaya ne dersin? Yok, ben istemiyorum. O zaman sen kendin istersen. Ben kendi başıma balığa gideceğim. Aha, bir tane su buldum. İşte bu da evimizin küçük bir su kaynağı. O sularımızı, sularımızı üretiliyor. Şimdi buradan içmiyoruz. Sadece göl gibi. Ha, göl gibi. Başka yerlere bakalım. Evet, şimdi balığın bu tarafa gidiyor. Hop, düştü. Bir dakika. Biraz şey gibi duruyor çünkü bu bir sünger. Eh, neyse. Hadi gelsene. Hadi. Çok zormuş ha. Neden suyun seviyesi olsun? Ha, bir şarkı söyleyebilirim. Belki uyanırız bir sahile bu konuşma. İnsan beni ve tatile. Ey. Pop tartlar satışta. Pop tartlar mı? Hadi gidelim.